Çağrı Adnan Oktar'ı almışsın karşım.
Aa,
Al değiştireceğim şimdi kanka.
Ready beyler.
bir saniye.
Bir saniye kanka.
Oh, iki saniye etti.
Bu loadouts'ları nasıl sıralıyoruz ya? Ben bunu anlamadım amına koyayım.
Neyi kanka?
Loadouts var ya, loadouts.
Loadout. Neredekileri diyor?
Şey classes'ta seçiyorsun ya. Üstlerine tik koyman mı gerekiyor?
Kanka şöyle bak.
Yok kanka yok yok. O, o şey başka bir şey.
Şimdi kanka her birini bir sütun olarak düşün. Bir sütunda birini bir, bir tane seçebiliyorsun kanka.
Evet tamam anladım. Peki bir iki üç ne mantıkta?
bir iki üçte şey yani kendine göre taslak yapıyorsun.
Aa.
Mesela bu haritada ikincisini kullanırım. Bu haritada üçüncü, yani her haritada değiştirmektense, anladın mı? Onlar şey kanka, preset. Preset onlar.
Aha, aha, aha.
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 Ha.
O zaman dur. Tamam.
Ha.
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 Ha. Aa Tokyo'ya gidiyoruz beyler. Duş alacağım Umut bir.
Why why after after no. Why not Tokyo?
Benim
Yok mu bir Tokyo Drift'imiz?
baba bir ara şeye girek ya böyle yarış arabası falan sürebileceğimiz, takılabileceğimiz falan.
Oğlum iki bin beşin Most Wanted'ını oynayalım ya.
Online var mı baba girek oynayak?
<laughs>
Kanka ben Hamachi ile hallederim onu.
Harbi mi?
Nasıl oluyor lan o?
Vallahi yaparım. Bende bir sürümü var onun kanka. Hatta videosunu çekeceğim. H D versiyon kanka. Böyle e, yansımalar falan eklenmiş.
Hı
Texture'lar H D hale getirilmiş falan. Oyuna böyle seviye atlı. Remastered gibi olmuş yani. Çok şahane bir şey. Onu atarım hepinize baba. Hamachi'den LAN'dan gireriz oynarız.
Olur baba.
Yusuf şöyle anlatayım sana oyunu. Kanka World War Z filmi var ya, onun oyunu bu. yedi tane ülke var kanka. yedi ülkede de dört tane görev var. Şu an biz Amerika'yı yaptık.
İsra İsrail'e yaptık baba.
Moskova'yı yaptık. İsrail'i yaptık.
İsrail ama İsrail'de zombi yoktu kanka.
Tokyo'ya geldik.
Başka birileri saldırıyordu. <laughs>
<laughs> Söyleyemiyoruz. O kimin?
Söyleyemiyoruz maalesef.
Aynen.
Sirenler kimin için çalıyor bak.
Aa. Aa.
Haydi bakalım.
Beyler alarm çalıyor.
Oğlum.
Amına. Amına. Baba ben shotgun çektim ya. E biz buradaydık zaten.
Geliyor. Gelmek üzere. Ha.
Ah geliyor.
Reach Beyler pornoya ulaşın, pardon porta ulaşın diyor.
Ne porno mu nerede hemen söyleyin.
Şey, port kanka yanlışlıkla dedim.
Açın bu. Aç, Ozi aç burayı. Chainsaw. Ozi neredesin lan?
Geliyorum, bekle. Ah.
Ozi A F K kalmış.
Bu hayatta A F K kalanı kanka.
Oğlum öyle bir hapşırdım ki kendime gelemedim. Sesi size gelmedi mi hapşırmamın?
Yok kanka, patladı galiba.
Yok kanka.
Tamam, o yayı- yayına gelmiştir.
O zaman önereceğim mikrofon nedir?
Ne kanka?
Önereceğim mikrofon. Shure falan deme amına koyayım. S- SM
Ee, yok kanka, ben sana çok ucuz böyle bin bin beş yüz liralık bir mikrofon önereceğim.
Kanka C bir işte, Behringer C bir. Yanlış mıyım?
Ee, ya Behringer'dense kanka başka bir başka bir aklımda bir şey var. Böyle hiç adını sanını bilmediğiniz bir şey var aklımda.
Harbi mi?
Aynen.
nedir?
Takstar.
O ne lan?
O ne lan harbiden mi?
Ya kanka
One of them is somewhere.
güzel ya ya bildiğin Çinli marka ama mesela kendi liginde fiyatına göre Behringer'i falan e, geçer yani, öyle değil.
Güzel ya.
Yani memnun kalmaman imkansız kanka.
Ha.
Linkini atacağım ben sana. İmkansız memnun kalmaman.
Şey,
Çok çok güzel mikrofon.
o Shure'un S M S M elli yedi miydi neydi?
Kanka ço- o çok güzel ama onun fiyatı da çok güzel.
Çok güzel de pahalı be kanka.
Ka- kanka
O kayıt değil mi? Kayıt için değil mi lan o?
Yok kayıt. Yok S yayın için yayın için.
o yayın için benim bildiğim. Yayın için.
Aynen.
Yani radyo yayını falan yapıyorsun onunla ya.
Ha.
Aynen.
Ta- tam profesyonel ama gerçekten pahalı çünkü şey kanka böyle artık endüstri standardı olmuş. Yani o radyo radyoculuğun U seksen yedisi gibi bir şey.
Ha.
Aynen. on yedi bin lira.
Evet ve ha- şahane bir şeydir kanka.
O ne oğlum?
Oyun yayını olsun, YouTube yayını falan olsun, onlar için biçilmiş kaftan.
Bayağı güzel. Aynen aynen.
Görüşürüz Yusuf.
Aa şurada savunma kiti var.
Kim? Görüşürüz dayı.
This is gonna slow the Zig down.
Kanka Begin Battle'a basın ya.
Auto turret's got our back.
Ozi bassana şuna.
Nerede? Göremiyorum ha.
Önünde Begin, Begin Battle işte başlayacak.
Back in, back in who?
Begin you.
Beyler ben çok büyük salaklık ettim. Bir yere düştüm ben. Ha tamam.
Çıktı mı?
Kabul.
Kanka onun Türk versiyonu biliyor musun? Begüm, begüm u, suçu kendine at baby.
Begin. Duymuşumdur ya. Oğlum bu ne? Baksana şuraya.
Oğlum o değil.
Oo.
Burada ha cephanelik var, tamam.
I see a big one. Go! Put him down! You made me mad!
O bu ne?
Ben kapıyı tutuyorum beyler, siz öne bakın.
Ha, N P C'ler de varmış.
Damn, I'm cold-blooded.
Güzel savunmaydı.
Aynen.
Tank geliyor beyler aşağıdan.
Açsana lan kapıyı.
Devam beyler.
<clears throat>
Hugo gel lan buraya.
Şu kapının açılması lazım.
Ne diyorsun lan? You can't be in here diyor mal amına. Sanki sen nasıl burada olamazsın lan?
Aa.
Aa.
Oyun fake attı lan.
Crossbow ne ya?
Medkit var beyler. Yok oğlum crossbow değil lan aslında. Kullandım ben dün.
I'll look for the explosives.
Carry. Oh siktir oloji man.
Ha, psikoloji.
Reloading.
Carry on.
Geliyorlar lan. Ananı sikeyim. Yardım yardım. Altıma sıçtım. Ananı sikeyim.
There's the lurker!
Yardım yardım yardım.
Burada ammo var.
Am mı var?
Evet.
Arkanızdayım. Abi tam gördüm kaçıyordum.
Not a moment.
Koştu tuttu ya.
Ozi Ozi kit bas kit.
Neredesin?
Kendine kit bas oğlum.
Kendime.
Kendine şuradan da.
O da kendine kit bas. Sonra buradaki kiti al.
Aynen kanka.
Geliyorum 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 geldim.
Woo! That's got a kick to it.
Screamer.
Take a look at this.
Ananı sikeyim.
Oo beni aldı.
Neredesin?
Tamam hallet hallet.
Neredesin lan?
Botu şey yaptı. Bak bot işe yarıyor oğlum.
I'm reloading.
Yok oğlum zombiye dönüyor sonra amına koyayım. Oğlum karısanıza beni. Alo.
Screamer'ı öldürdüm.
Kanka şu an ortalık çok karışık.
Amına koyayım orospu çocuğu nasıl vuruyor ya?
Ortalık elli altı kardeşim.
I place the charge. Lurker! Good riddance, creep. That all you got?
Baba dinamit mi yerleştiriyorsun?
Aynen.
Bul geldi.
Here's your big boy.
Ne oldu amına koyayım bagamayı a a amcık.
Amcık. Baba gelin. Interact diyor beyler.
Interact.
Beyler kusura bakmayın benim taşaklarım pardon.
Aa
Berkom.
tamam.
Okeyiz.
Diğeri nerede?
Kanka aynı anda koyduk, kabul etti bence. <laughs>
Aynen bende şu an dinamit var.
Aa. Göt deliğiniz bana emanet.
Sıkıntı yok. Beyler interact diyor. Gelin baba.
Are all the other boats clear?
Ozi geldin mi?
Geliyorum.
Adamı kaldırmaya gitmedin değil mi?
Yok. Mermim bitmişti. Onu yükledim.
Kardeşim bu adam noob ya. Ben bu adamın peşinden gitmem.
This stuff is nothing.
Oğlum yüzüme tükürmeyin lan.
Kardeşim elhamdülillah diyeceksin.
Don't shoot! I needed that.
Geldik savunma yerine.
There's no one else?
Mevzu yok mu ya?
Şimdi başlayacak.
Mevzu aynı mevzu gelsin ya artık. Baba arkanda Ozi.
Başka kit, ba- başka kitler olabilir.
Ha var, buldum bir tane. İnşallah otom... Aa, mortar var ya.
You'll do. Mortar set. Bull in the ring!
Ozi açıyor mu şurayı?
Kanka e, ben rank atladım şu an. O, o skillim yok.
Ha.
Give me a sec!
Breaking Charge buldum.
Aç burayı gel gel.
E, ber, ber...
Gel burada aç gel Ozi. Berko aç.
Neredesin lan?
Kanka beni gör. Ozi'nin hemen oradayım bak.
Ha tamam.
Bak şurada. Bir devam et.
Hadi buradan da bir tane defans çıktı.
Dur,
Found some defenses! Game time! There's got to be something.
alayım ya ben.
Bende yoktu. Ben de onu alayım.
Beyler başlatır mısınız artık şunu Allah'ınızı seviyorsunuz.
yedi saniye kaldı oğlum.
sekiz saniye kalmış zaten.
Nereye kurdun Ozi onu?
Ne kanka?
O şeyi nereye kurdun?
I'll take that.
Elimde daha kurmadım. Şuraya kuracağım.
Nereden geliyorsunuz bitches'lar?
Damn, I'm cold-blooded.
Berko ne yapıyorsun oğlum?
Mortar atmayı bekliyorum. Lan bul geldi.
Ananı sikeyim.
Neredesin?
He's a big boy.
Tamam aldım.
Grenade going out.
Çok iyi. <clears throat>
Nasıl çıktın lan oraya? Aa, tamam tamam.
Ne yaptın?
Big bada boom.
Baba oha ananı avradını.
Bu ne lan?
Kardeşim bu da Beşiktaş rıhtım şey amına koyayım. Beşiktaş Kadıköy rıhtım amına.
<laughs>
Amına koyayım.
That's all you got? Give me a sec.
Ananı sikeyim. Ozi'yi aldı. Heh.
Kalktım. Seni kimler aldı?
Kimler? Aa beyler arkamızda lan.
Oğlum o tarafa doğru da hiçbir şey yok. Ne defans kiti var ne bir şey var. Beyler şu an var ya çok zor durumdayız ha.
Aynen. Of.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<coughs> Koru beni, koru beni.
I'm reloading. Damn, I'm cold-blooded.
Pardon.
Güzel koruduk.
Hazır mısınız?
Hazırız baba, gelsinler. Akıt gelsin.
At Berko at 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 at. Çok iyi.
De.
Bitti baba. Baba biz çok iyiyiz ya bu oyunda.
Ama zorluk iki iken.
Aynen.
Abi olsun daha ne olsun daha bak ya.
Give me a sec.
Üçte yapamıyoruz oğlum.
Ball in the ring. Remote charge hit.
Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Oğlum tüm Suriyeli nüfusu burada zaten anasını satayım.
Ne diyorsun oğlum?
Tüm Suriyeli nüfusu diyorum oğlum yani. Bayağı. <laughs>
Damn, I'm cold-blooded.
Hani bayağı kişi öldürdük demek istiyorum kanka.
Bu yayında ırkçılık yoktur.
Ne ırkçılığı Bekir ben. Oğlum da yardım edin. Yardım edin. Ben düştüm beyler.
Oğlum öleceğim lan.
Bomber is history.
Berkom. Altındayım.
Geliyorum geliyorum.
Baba ne oldu ya?
Koşun beyler. Bota koşun.
Baba bana yardım etmeniz lazım. Ben tıkandım kaldım burada. Tıkandım kaldım sahip virgül.
Neredesin?
Lan.
Who has met?
Hediye olan var mı ya?
Mermim bitmiş amına koyayım.
Çağrı gel artık. Ha,
Ah.
Geldim.
Sonlara doğru zorladı biraz.
aynen.
Oy ülkeyi yok ettik beyler.
Bombacı mülayim team. Evet beyler.
Oy.
Nestle, Starbucks, Coca-Cola fabrikasını havaya uçurduk.
<laughs> Glory Jeans. Beyler selamünaleyküm.
Seni kimler aldı? Kimler yapıyor seni?
Ne diyorsunuz amına koyayım? Beyler ben Çağrı'nın ruhunu ele geçirdim. Bu lavuğun dalgası niye otuz beş santim ben anlamadım.
Kaç keçi istiyorsun?
Yani ben yirmiden sonrasını alamam.
Kurbanda görüşelim ya. Şu an sıkışayım kardeşim.
Beyler beyler daha demin bana bir şey oldu.
Ne oldu lan?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.